DOĞU AKDENİZ'DE SONDAJ ÇALIŞMASI YÜRÜTECEK OLAN ABDÜLHAMİT HAN SONDAJ GEMİSİNE TÜRKİYE PETROLLERİ TARAFINDAN ELAZIĞLI TABİP BİNBAŞI NİHAT İLHAN'IN ÇOCUKLARININ İSİMLERİNİN VERİLDİĞİ MURAT İLHAN, KUTSİ İLHAN, HAKAN İLHAN İSİMLİ GEMİLER DE EŞLİK EDECEK.
Türkiye Petrolleri, Mavi Vatan'da milli sondaj görevi yapacak 3 gemiye Elazığlı Tabip Binbaşı Nihat İlhan, çocukları Bilim Kurulu üyesi Elazığlı Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan'ın ağabeyleri olan Murat, Kutsi ve Hakan İlhan'ın isimlerini vermişti. Abdülhamit Han sondaj gemisinin Doğu Akdeniz'de çalışma yürüteceği alan için yeni Navtex ilan edildi. İlana göre geminin görevi Doğu Akdeniz'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulan alanda 7 Ekim'e kadar sürecek. Abdülhamit Han gemisi Hakan İlhan, Kutsi İlhan ve Murat İlhan isimli gemilerle sürdüreceği çalışmaları Yörükler 1 sahasında yapacak. Bilim Kurulu üyesi Elazığlı Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, Abdülhamit Han sondaj gemisinin Doğu Akdeniz'de çalışma yürüteceği alan için yeni Navtex ilan edilmesinin ardından sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. İlhan, devletimiz çok büyüktür. Unutmaz, unutturmaz. Şehadetlerinin 59. yılında Mavi Vatan'da görevdeler dedi.